Selamünaleyküm. Herkese merhaba, herkese hayırlı günler. Bugünkü konumuz selam. Niçin selam veririz? Bununla ilgili arkadaşlar şöyle bir şey söyleyebiliriz. İslam dini toplumsal dayanışmaya, birlik beraberliğe büyük önem vermiştir. Bununla ilgili Ali İmran suresi yüz dördüncü ayette Rabbimiz şöyle buyurmaktadır. Hep birlikte Allah'ın ipine sımsıkı yapışın. Bölünüp parçalanmayın. Allah'ın size olan nimetini hatırlayınız. Hani siz birbirine düşmandınız da Allah gönüllerinizi birleştirdi ve onun nimeti sayesinde kardeş oldunuz. Bu birlik beraberliğe en çok vurgu yapan ayet-i kerimelerden birisi. Dolayısıyla bizim de birlik beraberlik olabilmemiz için atmamız gereken ilk adım selamdır. Bununla ilgili selamın ne demek olduğunu ve selamlaşmanın ne olabileceğiyle ilgili şöyle bir şey söyleyebiliriz. Selam, barış, esenlik gibi anlamlara gelir. Selamlaşma ise insanların birbirlerine söz veya işaretle esenlik dilemeleri diyebiliriz. Mesela biriyle karşılaştığımızda iletişim kurmanın ilk yolu selamlaşmaktır. Selamlaşırken aslında şunu demiş oluruz. İşte sağlık, afiyet, esenlik senin üzerine olsun. Ee, ve o insana değer verdiğimizi, ona karşı iyi niyetli olduğumuzu ve bizden ona zarar gelmeyeceğini göstermiş oluruz, dolaylı da olsa. Kur'an'da selam Nisa suresi seksen altıncı ayette şöyle ifade ediliyor. Size bir selam verildiği zaman ondan daha güzeliyle veya aynı selamla karşılık verin. Şüphesiz Allah her şeyin hesabını gereği gibi yapandır. Yani mesela birisi size e, selam aleyküm dedi, yani Allah'ın selamı senin üzerine olsun dedi. Siz de ona e, aynı şekilde aleyküm selam, Allah'ın selamı senin de üzerine olsun şeklinde cevap da verebilirsiniz. Ya da e, aleyküm selam ve rahmetullahi ve berekatuhu, işte ebeden daima vesaire gibi uzatabilirsiniz. Yani iyi niyetinizi, dualarınızı e, bu şekilde artırabilirsiniz. Allah'ın rahmeti, bereketi daima senin üzerine olsun gibi anlama gelir. Biraz önce söylediğim. Ya da işte birisi günaydın dedi. Bu da bir selam çeşididir. Merhaba dedi. Bu da bir e, selam çeşididir. E, siz de ona günaydın, hayırlı günler vesaire gibi daha güzel bir şekilde karşılık verebilirsiniz. Bununla ilgili son bir e, görsel olarak şöyle bir görselimiz var. İki tane genç var. Birisi selamünaleyküm diyor, öbürü aleyküm selam diyor. Anlamları da işte dediğimiz gibi Allah'ın selamı senin üzerine olsun ya da işte sağlık ve esenlik üzerinize olsun ya da benden sana zarar gelmez demiş oluyoruz selam verdiğimiz zaman. Beni dinlediğiniz için teşekkür.